Merhaba arkadaşlar, bugün Lego'ya devam ediyoruz.
Sersem Cebin Dolar'ın 12. bölümüyle karşınızdayım. Tam tamına 2 haftadır bu seriyi paylaşmıyorum.
Görmüş olduğunuz gibi en son burada kalmıştık.
Ve ben de dedim ki bu hafta bir farklılık yapalım.
O zaman devam edelim. Çatı çatı çatı.
Arkadaşlar normalde ben bu koltuğu kendime almıştım, tamam mı? Fakat bir tane sponsorluk geldi. Yani oradan koltuk alma şansım var. Ben de şöyle düşündüm. Eğer bugün bu videoda gülersem koltuğu yorumlardan bir kardeşime vereyim. Nasıl anlaşma sizce, iyi mi? Güzel yani bence. Güzel, konforlu. Konforlu, durun bakalım. Sağlamlık testi yapalım. Ya güzel gözüküyor arkadaşlar. Şimdiden hayırlı olsun bakalım alacak kardeşimize. Yani gülersem dedim ama muhtemelen şimdi o koltuk geldikten sonra ne bunu gülmesem de ben birine gönderirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bir şey yapayım. İhtiyacı olan birine giderse çok mutlu olurum. Ama bu videoyu beğenirsen, yorum atarsan ancak bu gerçekleşir. Dodo dostum, beğenmeyi, yorum atmayı unutma. Eğer bu videoyu beğenirsen bu yaz tatilinde öyle bir tatil yerine git ki hayatında böyle bir şey yaşama dostum.
Niye beni uyutmaya çalışıyorsun? Seni seviyorum, inanmıyor musun?
Oh! Korkutucu he. Annemin kızları hani gerçek değildi oğlum. Bildiğin orada bazaya yaslanmış yatıyor yani. <laughs> Yengene ufak bir kavga yazmış. <laughs>
操，祝您健康，步步高，的。
What the?
Arkadaşlar bu arada size bir soru soracağım.
Oh man. What the hell? Oğlum bu nasıl bir twerk hareketi? Senin Doblo ne renk? Andrew Tate geldi aklıma hocam. Küçükken seni kızıma alacağım diyen teyzeyle 12 yıl sonra denk düşmüşümdür.
Şey nerede lan? Karım nerede benim? Karım nerede?
Öğrenci velimin bana anlattığı öğrencim.
Rasim'in çok orijinal çıkışları olabiliyor. Ama çok da yaratıcıdır yani, müthiş bir zeka ve müthiş bir entelektüel kapasite.
Ben bunları siz İsmail Köybaşı.
Hop.
Rabbime silahım var bile, sıkarım kalbine. Yazdım yeni beste, flow'da var sesler.
What the? Oh man.
Affedersin, buraya oturuyor musun?
Evet.
Ha, tamam o zaman gidiyorum.
Sağ ol.
Kalmamı ister misin?
Hayır.
Kimse benim yanımda oturmak istemiyor.
Ben de.
Peki. Tamam. Teşekkürler.
Tamam.
Evet. Bence aynı matematik dersindeyiz.
Bence değiliz.
Bay Robinson?
Yok.
<laughs> Aynen. Çok komik saçı var.
O adamı hayatımda hiç görmedim.
Aa, bileğimdeki mi?
Bileğindeki ne? Evet.
Aa, bu bir arkadaş bilekliği.
Kimin için?
Bir arkadaş kim mi?
Aynen.
Aa, benim arkadaşım yok. İki tane yaptım ama yani onlar benim gelecek arkadaşım için. Biliyorum acınası.
Evet, acınası.
Bir ara takılalım mı?
Hayır.
Ya bu videoyu muhtemelen öncesinde de izledik ama bilmiyorum, görünce tekrar açayım dedim. Komik geliyor bana böyle videolar. Bu arada arkadaşlar Instagram üzerinden atılan videoları da artık kabul ediyorum. Bilginiz olsun. Bunlar Instagram'dan. Kendi kendine gülüyor birader, orası çok iyi ya. Başka ne geldi?
Nasıl böyle erken, tam unuttum derken seninle göz göze gelmek de varmış. Kader değil, düşman gibi affedilmez günah.
Birader şu adamdaki var ya özgüven, karizma bende olsa yürür giderim hocam. Abimle yeriz diye cips alıp eve geldikten sonra abim Doritos'u ak.
We? Who's we? There is no we.
Ailem misafirlerin nasıl davranacağını düşünüyor.
Assalamu alaikum. How are you doing? Good, good.
This room is a fucking mess! Beta, what the fuck is this? Your parents didn't tell you to clean your fucking room? You didn't clean his room? You didn't clean his room? Why didn't you clean your room, man? Mağazadaki plastik mankenle 18 kez göz göze gelince. Kız first date'te eski sevgilisinden bahsetmeye başlamıştır. Dersin bitmesine son bir dakikalı sınıf. Arkadaki adam da bağırıyor. Mola yok, mola yok, sonuna kadar gideceğiz. Mola yok.
Roblox'ta bir oyun var. O oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir
Okey. Denk değiliz ama denk geliriz. Havalı he? Ya yanıma otur ya da çekilmeni izle.
Arkadaşlar o zaman şehrimize Paris Kulesi dışında ilk binamızı dikiyoruz. Gözlerinizin önünde.
What the? Ne?
Gözünüzün önünde ilk binamızı diktik. Ve şu an ikinci binamızı da dikmek için hazırlıklara başladım.
Parkta gördüğüm dört dörtlük sarışın beyaz tenli hatunla tanışmak için yanına gittiğimde ben Arapça bilmiyorum dediğinde benim mental sağlık.
Arkadaşlar şehrimize ikinci binamızı da diktik.
Agamla gittiğimiz 20 lira kadar dönercisinde arkadan kaçan eşeği görünce sıfatı işgali muamelesi.
Ah, arkadaşlar bu arada orada yaşanan için özür dilerim.
Anne bu adam sürekli beni görüntülü arayıp duruyor ya.
Kim bu?
Ne bileyim.
Hayırdır?
Ve konuşmuyor baksana.
Manyak mısın?
Allah'ım ya. Anne bu adam sürekli beni görüntülü arayıp duruyor ya.
Kim bu?
Ne bileyim.
Hayırdır?
Ne kadar şanslısınız böyle bir adamı sizi aradığı için. Hadi bakalım. Hadi lan. Aşkı anlamaz bilmem. Öğretmen bugün soy ismimizi 100 kere arka arkaya yazacağız. Soy ismi Aktaş olan çocuk. Aktaş Aktaş.
Bedava ertesi gün teslimat. Nefes kesici eğlence.
Aktaş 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 Aktaş.
Amazon Prime'ı ilk 30 gün ücretsiz dene.
Ya abicim şey nerede ya o parça? Arkadaşlar belki şu an parçalar gözümün önünde de olabiliyor. Bilerek kameranın önüne koydum.
Eyvallah hocam. Eyvallah hocam. Eyvallah hocam.
Ondan aldım.
Aa reis. Adanalı Terminator. Bilen bilir.
Bir sürü kal. Oha.
Böylesi de yok yani hocam.
Bana anlat gebeş kaplumbağa, bana anlat.
Gebeş kaplumbağa.
Bir insana kanalize mi olacak?
I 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 I.
I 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 I.
Gece yatıya kalan arkadaşımla odaya atıştırmalık taşırken bizim beceriksizlik.
Çok doğru bu arada abi.
Yatağa gidişe bak ya.
Abi, abi ATM müsaittir. Abi ATM vallahi müsaittir. Abi.
Abi banka boşdur. Abi valla boşdur. Abi banka boşdur, boşdur. Abi banka boşdur, boşdur. Şekerim benim. Oh. Yeğenim.
Burcunuzu biliyor musunuz?
Boğa burcu.
Artık boğa burcu değilsiniz.
Sebep?
Burçlar.
Sebep yani.
Koç burcusunuz artık. Me. Burcunuzu biliyor musunuz?
What the hell? Okay. İnekler nasıl ses çıkarır?
Ah bu mevziye bak hele. Bebe gelmiş dayılık taklıyor. Çektim kulağını yolladım markete. Emanet gazete mi? Hadi çabuk fark eder. Ankara ah dere. Bu mevziye bak hele. Bebe gelmiş dayılık taklıyor.
Bir ömür böyle gülle açar ellerimizle.
Sana yakışan ben durunca tutsa biliyorsan sen de inci inci.
İşte seninle.
Oo, bunu beklemiyordum. Patrick çok iyi söyledin.
Bim'den nuggle almaya geldik. 6.90 bitmeden harca harca. Nuggle nuggle benden sorumlu.
Samir'in abisi var. Onu kollayanlar var. Onun arkadaşları var, çevresi var. Benim kimsem yok, tamam mı? Benim kimsem yok.
Dur bir. Şey olmuyor ki. O mu arkaya? Ha tamam. Dur.
What are you doing? What are you doing?
Nothing. Me? <laughs> Just hanging around.
Roblox'ta bir oyunu var.
Arkadaşlar.
Roblox yani bir Roblox oynayanlar varsa.
Şeker hastası arkadaşın yanlışlıkla tatlı rüyalar dilersin.
Ağzı çok büyüktü.
Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan.
Yapacak mı şov? Hiç belli olmaz. Bak hiç belli olmaz.
Çözemedim valla, çok enteresan.
What the?
Bak sen paşama ya. Bak sen bak sen paşama ya.
Çok sana odaklanamaz. Sağa sola gözlerini kaydırır.
Hepsi Burada'nın marka lideriyle herkes sevdiği markaya kavuşuyor.
Şimdi sonra dönün.
Çok sevilen markalarda her gün yenilenen indirimleri kaçırma.
Arkadaşlar özür dilerim.
Hepsi Burada limitiyle taksit taksit öde.
Neyse arkadaşlar.
Sendeki bu güzel kadının sırrı ne? Yoğun bir günün başlangıcında benim tercihim Nivea Derma Control Clinical. Spordan sonra bile kupkuru.
Merhaba arkadaşlar, Transfer Haberleri'nin yeni bölümündeyiz. Gündemi ve son gelişmeleri değerlendiriyoruz. Videoya başlamadan önce abone olursanız en büyük desteği verirsiniz. Brentford hocası Thomas Frank konuştu. Ivan Toney büyük olasılıkla yaz aylarında satılacak. Çünkü bizimle kontratının bitmesine sadece bir sezon kaldı dedi. Birçok kaynakta Liverpool ve Arsenal'ın oyuncunun ilk tercihi olduğu yazılıyor. Ancak sürpriz olması beklenen bir transfer olabilir. Manchester United Toney için yaz aylarında ilk teklifi yapan takım olmak istiyor. Çünkü Kırmızı Şeytanların forvetteki eksiği henüz tamamlanmadı. Brentford kendi çapında düşük beklentileri olan mütevazi bir takım. Onu sezon sonunda satmazlarsa bir sonraki sezon bedelsiz olarak ayrılacak. Bu yüzden riske giremezler. Bu arada en son ne zaman oldu hatırlamıyorum ama Arsenal, Liverpool, Chelsea ve Manchester United yazın dördü de forvet transferi yapacak. Hepsinin aynı sezonda hamle yapması piyasayı daha da yukarı çeker. Mesela Osimhen için Napoli Başkanı De Laurentiis çok mutludur. Jesse Lingard'ın Seul'a transferi tamamlandı. Oyuncunun yeni takımı Güney Kore Ligi'ni 12 takım arasında 7. sırada tamamlamıştı. Enzo Fernandez'in menajeri, Arjantinli orta saha oyuncusunun Chelsea'den ayrılmak istediği yönündeki iddiaları yalanladı. Birkaç gündür garip bir şekilde onun ayrılacağı yazılıyordu. Mavilerle 7,5 yıl daha kontratı var. Enzo Chelsea'de yaşlanacak gibi duruyor. Bu arada dünkü maçta inanılmaz bir gol attı. Gol sevincinde de ben buradayım, bir yere gitmiyorum tarzı bir sevinç yaptı. Enzo Chelsea'nin göz bebeği, bir yere gitmiyor.
Bu arada Enzo aynı sevinci Benfica'da oynarken de yapmıştı. Chelsea'ye transfer olacağı söylenen günlerde aynı sevinci yaptı.
Arkadaşlar bu arada sizce nasıl olmuş?
Çalıyorum dedi. Birebir aynısı ancak 20 gün sonra Chelsea'ye transfer olmuştu.
Şöyle
O dönem tabii ki şartlar çok daha farklıydı.
göstereyim. Böyle bakın ağaçlar Paris yazıyor ama beni en çok uğraştıran yer burası olmuştu.
Benfica 121 milyon euro istiyordu. Bence Enzo da Chelsea'nin bu parayı vereceğine inanmıyordu. Inter sadece Zielinski değil, Mehdi Taremi için de anlaşmaya varmıştı. Bunlar gelecek sezonun ilk transferleri. Hem Zielinski hem Mehdi Taremi sezon tamamlandıktan sonra yeni takımlarına katılacaklar. Bedavaya transfer Inter'in en sevdiği aktivite oldu. Böyle her yıl birini alıyorlardı. Bu sefer aylar önceden iki tane bitirmiş oldular. Bu arada kendi sistemlerine ve genel olarak Serie A'ya uyacak iki mükemmel transfer. Lautaro Martinez'in yeni kontratı için her hafta olumlu açıklamalar geliyor. Inter onun maaşında rekor kırmaya hazırlanıyor. Yeni kontratla Martinez, Inter tarihinin en çok maaş alan oyuncusu olacak. Mbappe'ye dünkü maçta çok kötü bir faul yapıldı. Fransız yıldızın çok şanslı olduğunu söylememiz lazım. Sezonu kapatması çok yakındı. Bu arada aynı oyuncu maç içinde birkaç kez daha sert fauller yaptı. Sanki kırmızı kart yemek için ekstra bir çaba içindeydi. Bahis şikesini dile getirmek bile istemiyorum. Ancak bu arkadaş incelense hiç fena olmaz. Mbappe'nin Real Madrid'e transfer olmasını bekliyoruz. Yeni bir gelişme yok. Ancak dün Barcelona'da sorumlulardan Deco'ya bir soru sordular. Araujo artı De Jong'u satıp Mbappe'yi alabilir miyiz? Bu iyi mi olur diye soruldu. Deco hayır iyi olacağını düşünmüyorum dedi. Barcelona taraftarı için üzücü bir tablo. Ki ayrıca en iyi iki oyuncularını sattıkları tabloda bile onun için zorlanırlar. Hayaller Mbappe ancak gerçekler çok daha başka. Barcelona yaz aylarında bedelsiz oyuncuların peşine düşecek. Jorginho için şimdiden bir görüşme yapıldı. Oyuncu İtalya'ya dönmek istiyordu. Ancak Barcelona'nın ilgisi aklını çelmiş gibi duruyor. 32 yaşındaki oyuncu sportif olarak emin olmasak da mali açıdan onlar için doğru hamle. Ayrıca Juventus'ta kontratının sonuna gelen Adrien Rabiot da masada. Yani henüz Juventus'taki geleceği net değil. Oyuncu sezon sonunda karar verecek. Bu yüzden tüm tekliflere açık. Real Madrid'de mevki stoper olan tüm oyuncular sakat durumda. Aslında Ocak ayında bir hamle arayışına girmişlerdi. Ancak onlar sistem takımı. 1 Ocak'ta transfer yapmayacağız dediler ve sözlerinde durdular. Ancelotti'nin takımı sezonu böyle tamamlamak zorunda. Ancak 1 Haziran itibariyle stoper için hamle yapacaklar. Gündemdeki isim de Leny Yoro. Fransa'da ona yeni Varane diyorlar. 18 yaşındaki oyuncu Lille'de forma giyiyor. Takımlar henüz fiyat konuşmadılar. Ancak piyasaya göre yorumlarsak en az 60 ödemek zorunda kalabilirler. Manchester United Sancho'yu yaz aylarında kalıcı olarak satmaya hazırlanıyor. Şu anda kiralık olarak oynadığı Dortmund'a fiyatı bildirildi. Yaz aylarında Sancho'yu satın almak istiyorsanız 50 milyon euro ödemeniz gerekiyor dediler. Dortmund onunla devam etmek istiyor. Ancak onlar için pahalı bir tutar. Sancho'ya bu parayı ödedikleri an tarihlerinin en pahalı transferini yapmış olurlar. Bruno Fernandes Suudi takımlarının gelecek sezonki en büyük hayali. Hatta El Hilal takımının bu yazki bir numaralı hedefi. Onu Suudi Arabistan Ligi'ne geçmeye ikna etmek için çılgın paralar teklif etmeye hazırlar. Aslında Ocak ayında da bilgi vardı. Ancak Bruno Fernandes onlarla konuşmayı reddetti.
Olay adam Karim Benzema takımı El Ittihad'da idmanlara başladı. Ancak bakmayın öyle mutlu olduğuna. Bu idmanı da yarıda bıraktı. Hatta bir sonraki maçta forma giymesi beklenmiyor. 200 milyon euro maaşı var ve sadece istediği zaman antrenman yapıyor. Yani o yüzden keyfi yerinde. Atletico Mineiro Bernard'ı transfer etti. 31 yaşındaki oyuncu son olarak Panathinaikos'ta forma giyiyordu. Orlando City Luis Muriel'i transfer etmek için anlaşmaya vardı. Atalanta 1 milyon euro bonservis kazanacak. 32 yaşındaki Kolombiyalı oyuncu da MLS takımıyla 3 yıllık kontrat imzalayacak. Süper Lig'de transfer için sadece 2 gün kaldı. Takımlarımız fırsat peşindeler. Özellikle son günde çok heyecanlı bir gündem beklenmiyor. Ancak son dakikaya kadar her an her şey değişebilir. Beşiktaş şu ana kadar 2 transfer yaptı. Stoper Joe Worrell ve sağ bek Svensson kadroya dahil olmuştu. Son 2 günde siyah beyaz takımın hamle şansı her geçen saat azalıyor. Orta saha transferini başkanın kendisi açıklamıştı. Ancak Jorginho için Arsenal bırakmadı. Porto'dan Grujic istendi ancak maliyeti yüksekti. Carvalho için Real Betis'te Pellegrini izin vermedi. Roma için de Barcelona yeni bir 6 numara alamadığı için bırakmadı. Şu anda tüm kapılar kapalı gibi gözüküyor. Öyle çok fırsat da yok. Bir Marsilya forması giyen Pape Gueye olabilir. Ancak onun için de Marsilya bonservis talep ediyor. Oyuncu yeni kontrat teklifini kabul etmedi. Bu yüzden bir an önce satmak istiyorlar. 25 yaşındaki oyuncu için Fenerbahçe'de yazıldı. Ancak sarı lacivertli takımın bir ilgisi yok. Lorenzo Insigne uzun süredir MLS'ten ayrılmaya çalışıyor. İtalyan sol kanat ülkesine dönmek için çok uğraştı. Ancak başaramadı. Şu anda İtalya'da transfer kapalı. Beşiktaş onu fırsata çevirmek istiyor. Birkaç görüşme yapıldı. Ancak MLS takımı Toronto hiç istekli değil. Gerçekten çok inatlar. Federico Bernardeschi de İtalya'ya dönmek istemişti. Ancak ona da izin vermediler. Ayrıca Lorenzo Insigne'nin çok yüklü bir maaşı var. Hem maaş hem bonservis ödenmesi gerekiyor. 2 yıl için maliyeti 20 milyon euronun üzerinde. Renato Sanches Beşiktaş'ta anlaştı. Ancak Roma transferde son onayı vermedi. Fotoğraf bu sabahki Roma idmanından. Renato Sanches hala Roma'da. Beşiktaş James için takımı Sao Paulo'dan bonservisini al dedi ve yıldız oyuncu bir gün içinde bonservisini almayı başardı. Şu anda bonservisi elinde ve siyah beyaz takımdan haber bekliyor. 2014 Dünya Kupası onun zirve yaptığı dönemdi. Ondan sonra iyi tercihler yapamadı. Şansının da yanında olduğunu düşünmüyoruz. Kolombiyalı Beşiktaş'ta tekrar kariyerini canlandırmak istiyor. Halil Dervişoğlu'nun Galatasaray'dan ayrılmasını bekliyoruz. Hem Rizespor hem transfer tahtasını açan Kayserispor oyuncuya teklif yaptı. Galatasaray onun ayrılığından sonra yerli bir forvet alabilir. Ancak süre çok azaldı. Christian Eriksen Galatasaray'ın ilgisine rağmen sezon sonuna kadar Manchester United'da kalacak. Oyuncu Galatasaray'la görüşerek gelmek istediğini söylemişti. Ancak United Ocak'ta transfer bile yapmadı. Bu yüzden onun ayrılığına izin vermediler.
Ankaragücü Kazımcan Karataş transferi için Galatasaray'la anlaştı. Bugün oyuncunun Ankara'ya gidip yeni takımına katılmasını bekliyoruz. Aylardır Kerem Aktürkoğlu'nun yurt dışına transferini konuşuyoruz. Ancak Barış Alper Yılmaz ondan çok daha önce çıkabilir. İsmi geçen çok takım olsa da henüz teklif yapan kimse yok. Bu yüzden sezon sonunu beklemekte büyük yarar var. Galatasaray sol bek transferini bitirdi. Hannover oyuncusu Derrick Köhn'ü 3,5 milyon euroya kadroya kattılar. Okan Hoca'nın çok istediği transfer tamamlanmış oldu. Angelino'dan farklı özellikleri olan bir oyuncu. Ondan çok daha hızlı. Ayrıca ortaları eminim ondan daha iyi olacaktır. Alman sol bek 25 yaşında. Ligin ilk yarısında 21 maçta forma giydi. 3 gol attı, 6 da gol pası verdi. Ümraniyespor, Fenerbahçe'den Thiago Çukur'u sezon sonuna kadar kiraladı. Sarı lacivertli takım yerli bir forvet için hala görüşme yapıyor. Serdar Dursun dönerse o da belki. Fenerbahçe'nin son 48 saat içinde transfer yapması bizim için sürpriz olur. Trabzonspor'un yeni sağ beki Thomas Meunier imzayı attı. Hatta idmana bile çıktı.
Arkadaşlar bu arada
Bordo Mavili takım onun için Dortmund'a bir para ödemedi.
sizce bu Lego bitince nasıl bir şey çıkacak ortaya?
Kontrat süresi ise 1,5 yıl. Nwakaeme meselesi ne oldu diye sorabilirsiniz. Suudi takımı onu bırakmadı. Transfer artık sezon sonuna kaldı diyebiliriz.
Bilmiyorum yani. Ben de bilmiyorum.
Trabzonspor 34 yaşındaki oyuncuyla bireysel şartlarda anlaşmaya varmıştı. Sadece sezon sonunu bekliyoruz. Rafa Mir için Trabzonspor yeniden görüşmelere başladı. Onun için de diğer oyuncularda olduğu gibi süre çok azaldı. 26 yaşındaki İspanyol forvet sezon sonuna kadar kiralanabilir.
Arkadaşlar bu arada siz beni değil Lego'yu görüyorsunuz büyük ihtimal.
Queen's Park Rangers'tan orta saha oyuncusu Çayır için Trabzonspor teklif yapmıştı. Ancak İngilizler yapılan 5 milyon euroluk teklifi reddetti.
Hatta Lego'yu bile görmüyorsunuz değil mi?
Bir sonraki transfer olabilir. Orta sahaya beklediğimiz oyuncu o. Trabzonspor onun takımıyla anlaştı.
İşte şimdi görüyorsunuzdur.
Ancak henüz oyuncuyla anlaşma tamamlanmadı. Başakşehir eski Alanyasporlu Davidson'u transfer etti. Brezilyalı oyuncu tekrar Süper Lig'e döndü. Rizespor, Adana Demirspor'da forma giyen Akintola'yı kadrosuna kattığını açıkladı.
Oğlum tam zamanında geldik. Boom! Kutlanır. İki çıtır gofret arası krema, üstüne fındıklı çikolata, zirvede fındık parçacıklı karamelle bombastik.
Arkadaşlar bu arada sizce...
Lezzeti
Bu arada sen niye hep böyle kekeleyerek konuşuyorsun diye sormayın.
Alır kısmet olur nasip
Size sağlık tabii hepimiz için sonrasında.
Bugün olmaz başka zaman olur. Bu olmaz başkası olur.
Soracak bir şey yok yani.
Olursa olur, olmazsa canın sağ olsun.
Hakan abi sen söyle bari, verdiler mi vermediler mi?
Ne bileyim gülüm, varsa verir, yoksa başka zaman verir. Yani çok da bir şey diyemezsin adamın kızı.
Ya Sevi, Aykut'a söylesene beni şu arkadaşı Tuncay'la tanıştırsın. Çok hoş çocuk ne olur. Tamam söyleyeyim Aykut'a gelsinler beraber.
Arkadaşlar bugünlük burada bitiriyorum.
Tuncay mı ilköğretimden arkadaşım, aynı üniversiteyi kazandık.
Hepinize görüşürüz.
Yine denk geldik ya.
Bay bay. O zaman üstten şimdi şöyle bir görüntülenme yapacağım.
Ya Ecem? Bana ne?
Hepinize görüşürüz.
Ecem sen hangi bölümde okuyorsun?
Pardon, sana ne? Seni ilgilendirmez yani.
Tamam.
Ecem, bana bir yardım eder misin mutfakta? Kızım sen demedin mi beni tanıştırın diye? Niye bok gibi davranıyorsun çocuğa? Ne bu histerik hareketler ya? Kızım ağırdan satıyorum kendimi. Dünden razıymış gibi mi gözükeyim yani? Saçmalama. <laughs> Ne içelim Tuncay?
Böyle arkadaşlar.
Soda.
Nasıl diyeyim yani? O zaman görüşürüz, bay bay.
Bir parça da limon. Kanka ben kalkayım ya. Okulda falan görüşürüz. Kendine iyi bak.